Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün buradan biriktirdiğimiz tüm kutuları açacağız. Evet, tüm kutular şu kupa yolunda da var, önceki sezonda da var, bir sürü. Ondan önce kayıtta mıyız diye tekrar bakmak istiyorum. Tamam, kayıttayız, tekrar bakalım. En azından birkaç kere kontrol edelim. Tamam, iyi oldu. Şimdi kupa yolundan başlıyorum. İlk büyük kutu var ama ondan önce şuradan ben Dynamike'ı fulllemek istiyorum. Şuradan ona e, şurada ileride beş yüz e, şey vardı, onu vereceğim. He, tamam. Fullenir mi bilmiyorum. Şu anda Dynamike seviye yedi oldu. Ee, şu görevler değil, pardon. Şu ödüllerden. Diğer beş yüzü versem mi? Aslında diğer beş yüzü de vermem gerekebilir mi? Dur. Oğlum kaçmış? Evet, diğer beş yüzü de vermem gerekiyor sanırım. En mantıklısı öyle. Hah, diğer beş yüzü de veriyorum. Dynamike aldı. Fullendi. Tamam, Dynamike şuradan son seviye yaptık. Evet, Dynamike son seviye oldu. Tamam. Şimdi kupa yoluna devam ediyoruz. Açıyoruz. Bir şey gelmedi. Şu anda şunu alalım. Ems alalım. Son kupa yolu savaşçımız. Şuradan bir büyük kutu daha. elli beş altın verdi. Bir şey yok. Şu güç puanlarını kime versek? Birine vermemiz gerekiyor. Ee, kimler varmış? Kim varmış? Neyse, Shelly'e verelim. Shelly yazdı. Evet, buraya yükseltme geldi. Hemen bir yükseltelim.
Bad to the cone.
Şimdi dur, şuraya değil, yanlış yere. Tamam, açalım şunu da. Evet, dokuz bin mega kutusu açtık. altı yazdı. Bakalım ne gelecek. Aa, bunun ikinci aksesuarı geldi. Şimdi sanırım şuradan tike e, yük Aa, şeye gelmiş.
You're welcome.
Frank'e gelmiş. Yükseltelim hemen. Aa, tike de gelmiş. Tamam, yükselttik. Şimdi tekrar devam ediyoruz. dokuz bin yüz elli kupayı alalım. Ee, şu elini de gene Shelly'e verelim. Ha, Shelly yükseltilebiliyor. Hemen yükseltelim. Ee, yıldız gücü falan çıksın diye böyle yapıyorum arkadaşlar. Yani yıldız güçleri çok kötü değil bana göre. Şu büyük kutuyu açalım. Tam bir şey gelmedi. Mega kutu beş yazdı.
Tamam, şimdi Brawl Pass'ten devam ediyoruz. Açalım bunu. Karakter gelebilir. Shelly'nin aksesuarı geldi. Şunu alalım. Büyük kutu. Karakter gelmeyecek büyük ihtimalle. Çünkü altın biraz fazla verdi. Ücretsiz kutudan bir şey gelmedi. Dur şunu ilk Shelly'e verelim. Tamam. Mega kutu. beş yazdı. Daryl'a yükseltme geldi şimdi. Daryl nerede? Şuradan önceki sezon büyük kutuyu açalım. kırk altı verebilir karakter. Vermedi. Tamam, bunu da alalım elması. Açalım şu büyük kutuyu. doksan altı büyük ihtimalle vermeyecek. Tamam, vermedi. Şuradan büyük kutuyu açtım. Ee, vermeyecek bunu ama büyük ihtimalle ama verebilir. Vermedi. Tamam, tahmin ettiğim gibi. Şunu da açalım. Bir şey gelmedi. Tamam, açalım şu büyük kutuyu da. Tamam, Colette'e yükseltme geldi. Hemen şuradan yükseltelim. Evet, tam doğru yere girmişim. Colette yükselttik.
Oh, one for the collection.
Tamam. Önceki sezon e, şu iki yüz ilk alalım. Sonra mega kutu açtık, beş yazdı. Bir şey gelmedi. Ücretsiz kutu. Bir şey değil. Lou'ya yükseltme geldi arkadaşlar. Sonra yükseltelim. Seviye üç oldu. Dur, yanlış yere diyorum. Önceki sezon şunu da Shelly'e verelim. Aslında direkt hepsini Shelly'e verelim ilk başta. Fullensin hemen. Şu yüzde verirsek sanırım fullenecek. Evet, Shelly de fullendi. Evet, Shelly de fullendi. Ee, yanlış tıklıyorum. Tamam. Başka güç puanı varsa kime verelim? Varmış. Daha biraz daha ama neyse. Bilmiyorum kime verelim. Onu sonra düşünürüz. Büyük kutuyu açalım. altmış yazdı. Bir şey gelmedi. Açtık savaş kutusunu. Şey, aa, Barley'e yükseltme geldi.
Another round?
Tamam. Önceki sezon. Hemen aldık şunları. Büyük kutu. Bir şey gelmedi. Tamam, hemen yükseltelim hemen. Bu sefer hızlıca. Rico. Yükselttik. Başka kimse yükseltme gelmemiş. Önceki sezon Lu'nun rozetini alalım. Şuradan mega kutu. beş yazdı.
Amber'ı da sanırım yedi seviye yaptık şuradan. Evet.
I flame to please.
yedi seviye. Önceki sezon ücretsiz kutu bir şey gelmedi. Bu videoda az karakter çıkıyor.
I could do this if I wanted to.
Geçen kutu açma videosuna göre. Açalım bunu da. Bir şey gelmedi. Açalım. Bir şey gelmedi. Ha, Penny'e yükseltme gelmiş. Hemen alalım onu da. Tamam. Şimdi şuradan yanlış tıklıyorum. Tamam. Mega kutu beş. Rozet alalım. Büyük kutu. Hiçbir şey gelmedi. Tekrar büyük kutu. Bir sürü yükseltme geldi. Neyse onları sonra yapalım. altı yazdı. İyi bir şey gelebilir. Aksesuar geldi. Tamam, pek kötü de değil. Şuradan yükseltmelerimizi yapalım şu an. Da hemen.
Let's see what's buzzing.
Bir yaptık. Penny.
Go, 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 go!
Max'i yaptık. Başka yok. Tamam, önceki sezondan aldık. Bunu da alalım. Bir şey gelmedi. Frank'e yükseltme geldi sanırım ama yapalım. Neyse yapalım Frank'i. Şuradan dördüncü seviye oluyor. Önceki sezon şuradan iki yüz altın alalım. Savaş kutusu bir şey gelmedi. Mega kutu beş yazdı. Bir şey gelmeyecek büyük ihtimalle. Gelmedi. Jessie'ye yükseltme geldi. <clears throat>
Knock it to ya.
Yükseltelim. yedi seviye oldu o da. Önceki sezon şunu alalım. Büyük kutu. Bir şey gelmeyecek büyük ihtimalle. Hala hiçbir şey gelmedi. Alalım bunu. Bir şey gelmedi. Artık yükseltmeleri yapmayacağım. Hiç karakter çık, daha çok karakter çıksın diye. Mega kutuyu açtık. altı yazdı. Hadi karakter gelsin bu sefer. Aa, Dynamike'ın sevmediğim yıldız gücü geldi. Mega kutuyu açtık. altı yazdı. Ee, Brock'un aksesuarı geldi. Tamam, iyi. Açalım bunu da alalım. Şimdi şu taşları falan alalım. Çok da bir şey bırakmamışız arkada aslında. Aldık. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Aldık. Bir şey gelmedi. <clears throat> Mega kutu beş yazdı. Bu sefer daha çok altın veriyor bize.
Şunu da alalım. Alalım bunu da. Bunu da alalım. Bunları da alalım. Şuradan rozeti de alalım. Aldık. Şu rozet paketini de açalım. Ne geldi? Piper, Emz ve Bibi geldi. Şu mega kutuyu falan açmadan önce e, şuradan yükseltmeleri yapmak istiyorum. Şu Emz'ini de yapalım.
I'm so overpowered about this.
Nothing to salvage.
Tam başka yok. Önceki sezon diyelim. Şu mega kutu beş yazdı. Şunları başlamadan önce son Emz'e bir tane daha yıldız gücü gelmiş.
Hashtag loser.
Önceki sezon dedik. Açalım. Ben buradan çok karakter gelmesini bekliyordum. Daha çok gelmesini bekliyordum yani. Aldık. kırk yedi dedi. Verebilir, vermedi. elli altı vermeyecek büyük ihtimalle. Şurada e, altını çok derse vermiyor. Aa, dur şuradan yine yükseltmeleri yapalım. Poco'nunkine yaptık. Bir de Edgar'a gelmiş. Bir de Daryl. Tamam. Şuradan önceki sezon dedik. Şunları alalım. Bir şey gelmedi. Aa, bundan bir şey gelmesini beklerdim ama gelmedi. Tamam. seksen dört şey gene çok yazdı. O yüzden gelmeyecek. yirmi sekiz bir şey gelecek. Aa, yıldız gücü geldi. Karakter gelmedi. altmış dokuz dedi, gene gelmeyecek. yetmiş beş gene gelmeyecek. Gene gelmeyecek. dört son çok az kaldı. Bakalım. Hiç karakter gelmedi hala. Hala mı gelmedi? Dur, Colt'u ben sekizinci seviye mi oluyor? Colt. Colt, Colt, Colt. Yapalım hemen şuradan yükseltmemizi. Yeni yükseltelim şuradan. Önceki sezon dedik. Açalım şunu. elli bir dedi. Açalım. Çok fazla altın veriyor artık.
Oo, çok az karakter geliyor. Hatta şu ana kadar sadece kupa yolundan Emzi aldık. Başka hiç karakter gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. Şuradan hemen yükseltmelerimizi yapalım.
We must fight for peace.
Aslında yükseltmeleri yapmasak mı? yedi seviye olacakları mesela.
I got the drip to make you slip.
Neyse, şimdiden artık yedi seviye olanları yapmayacağım. Aksesuar olsun diye. Hadi. Aa, yine Shelly'nin yıldız gücü geldi. Bakalım şimdi. Aa, Dynamike'ın dinamit atlayışı geldi. Şimdi şunu açalım. Son on kutu. Orada bayağı azaldı. Hadi Dynamike'ın aksesuarı. Devam edelim. doksan altı ya. O çok. O kırk üç dedi. Hala karakter vermedi. O gene vermeyecek. Aksesuar verdi. Tamam. İyi bu da. Barley'nin. Bakalım bu sefer verebilir. Vermedi. Tamam. Yapalım. Bir şey gelmedi. Hadi. Hadi. Hadi karakter. Yes. Gale. Gale çıktı. İyi. Bayağı iyi. Son kutumuz üç. Aa, Carl'ın sıcak egzoz aksesuarı çıktı. Tamam, şu anki sezonda sadece iki öğemiz varmış. O ne varmış ki? Açalım. Açtık. Gelmeyecek. Belki son bir umut olarak. Savaş kutusu. Evet, hiçbir şey gelmedi. Sadece şuradan karakter olarak Gale geldi ve e, M, e, şuradan Emzi kupa yolundan aldık.
I'm so overpowered about this.
Başka şuradan Dynamike'ın iki yıldız gücü de geldi. Şuradan bir aksesuarı. Sonra Carl'ın bir aksesuarı gelmiş.
I'm detecting seismic activity.
Shelly'nin iki yıldız gücü, hem iki yıldız gücü hem de iki aksesuarı gelmiş. Brock'un bir aksesuar.
You got wrecked. Angry Bull!
Bull'a bir aksesuar. Barley'e bir aksesuar. Rico'ya bir aksesuar.
Yüzlerce aksesuar gelmiş.
Don't mess with Jess. Beautiful.
Şunu da yükseltelim. Ee, yüzlerce aksesuar geldi. Ama sadece kutulardan şuradan Gale çıktı.
Old Gale's gonna make it snow!
O da son e, ikinci kutudan birinden çıktı. Yani bu sefer çok başarılı geçmedi bu kutu açılımımız. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.